Evet arkadaşlar, bugün sizlerle evet mi hayır oynuyoruz. Evet, o zaman videomuza geçelim. O zaman like atmayı unutmayın, videomuza geçelim.
Sağ mı sol mu?
Sanırım bu diyeceğim. Evet. Bu çıktı. Bu bizim oldu. Evet, devam ediyoruz.
Sağ mı sol mu?
Bu ne değil? Bu bizim oldu.
Tamam.
Yes. Evet arkadaşlar, devam edelim.
Sağ mı sol mu?
Ben bunu seçtim. Ne? Evet. Bu çıktı. Bunu da hemen buraya koyalım. Evet arkadaşlar.
Sağ mı sol mu?
Sağ.
Yine bu.
Hayır yeter. Hayır. Farklı bir şey çıksın artık. Tamam. Devam edelim.
Sağ mı yoksa sol mu?
Tamam, ben bunu seçerim. Bakın.
Bu elendi.
Evet. O elendi.
Tekrar. Ver bakalım.
Var gene. Var.
Sağ mı yoksa sol mu?
Tabii ki de şurası ne çıktı?
Kertenkele de güzeldi ama. <laughs>
Yeah. <laughs> Simsah niye seçtim orası simsah?
Tamam. Bakalım. Sağ mı sol mu?
Ben bu tarafı seçeceğim.
Simsah kaçırdım ama.
İyi oldu. Zaten sevmemiştim.
Oo, çok güzel bir şey. Sağ mı sol mu?
Aa.
Saklıyorum bu sefer arkama.
Ya. Sade.
Al, yine bu çıktı ama ya. Ama çok güzel bir şey kaçırdın.
Ya. Ne?
Yılan.
Ya. Ya kafamı sokayım.
<laughs> Yılanı kaçırdın.
Ya yeter.
Ver bakalım. Ne?
Ya. Ben burası nasıl zaman? Unuttum ismini.
Yine.
<laughs> Unuttum ismini.
Bu çıktı. Yazık sana.
<laughs> Ya yeter.
Ver bakalım. Hangisi?
Ne?
Hangisi?
Sol.
Sol mu?
Sol. Evet, sol. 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 Ne?
Kertenkeleyi kaçırdım. <laughs> Gitti zaten bak orada.
Devam edelim.
Tamam. Sağ mı sol mu?
Sol.
Sol mu?
Hı.
Oy düştü. Ah. Bak.
Neyse. Devam ediyorum. Devam ediyoruz.
Yarı finaldeyiz şu an. Hazır mısın? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
Sol, sol, sol.
Ne kaçırdım biliyor musun?
Ne?
Şunu.
İyi oldu ama. Sevmedim. Bu daha şık.
Tamam.
Bu daha güzel.
Sıra.
Of.
Oy. <laughs> Bu koltuğu da olsun.
Şunu da alın.
Ver bakalım.
Hı.
Ver onu.
Ama burada.
Onu niye oraya attım ben? Tamam. Son tur.
Hadi.
Bakalım. Final. Finali kim kazanacak? Sağ mı sol mu?
Sol.
Sol mu?
Evet sol.
Yarasa kazandı.
Ya senin ben beynini sokayım ya. Yeter. Bu benim. Ne olur. Ne olur. Bu benim.
Tam ikisi de olsun o zaman.
Hepsi olsun.
Yok abartma.
Yes. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.